Bu rapor, medyadaki kısıtlı sayıda haberin analiziyle engelli kadına yönelik şiddet üzerine bir durum analizi ortaya koymaya çalışmıştır. Engelli kadınlar, engeli ne olursa olsun, şiddetin her türüne maruz kalmakta, çoğunlukla tanıdığı birinin şiddetine uğramakta ve şiddet ortamını kolayca terk edememektedir. Yaşanan şiddeti görünür kılabilmek amacıyla hazırlanan bu raporun, bundan sonra yapılacak çalışmalar için de temel teşkil etmesini, engelli kadınların güçlenmesine katkı sağlamasını umuyor ve kadınlar için sunulacak hizmetlerde engelli kadın perspektifinin ana akımlaştırılmasının gerekliliğini vurguluyoruz. Kadınlara yönelik her türlü şiddet, küresel boyutta en yaygın insan hakkı ihlallerinden biridir. Dünya genelinde yapılan araştırmalar, kadınlara ve kız çocuklarına yönelik şiddetle ilgili çarpıcı ve ürkütücü gerçekleri ortaya koyuyor. Dünya Sağlık Örgütü'nün 2019 yılı verilerine göre, dünya genelinde kadınların %35'i fiziksel ya da cinsel şiddete maruz kalıyor, diğer bir deyişle, her üç kadından biri hayatında en az bir kez şiddete uğruyor. Türkiye, ne yazık ki kadına yönelik şiddet ve kadın cinayetleri konusunda Ekonomik Kalkınma ve İşbirliği Örgütü ülkeleri arasında ilk sırada, fiziksel veya psikolojik şiddet gören kadın oranının en yüksek olduğu ülke %38 ile Türkiye olmuştur. Sınırlı çalışmalardan elde edilen veriler, engelli kadın ve kız çocuklarının, engelsiz kadın ve kız çocuklarından 10 kat daha fazla şiddetle karşılaşabileceğini bize söylüyor. Bu çalışmada Ocak 2019, Ağustos 2020 tarihleri arasındaki Doğu ve Güneydoğu Anadolu bölgesindeki haberler, internetteki haber siteleri ve yazılı basında taranmıştır. Arama sonucunda, ilgili zaman diliminde engelli bireylere yönelik şiddet haberlerine odaklanan 75 adet habere rastlanmış, bu haberlerin 40 adetinde engelli kadın ve kız çocuklarına yönelik şiddet vakaları tespit edilmiştir. Çalışmaya dahil edilen 40 vakanın 32'sinde mağdurun yaşı doğrudan belirtilmiştir. Buna göre en küçüğü 9 yaşında olan mağdurların en büyüğü de 66 yaşındadır. 16 vakada şiddet mağdurunun engelli kız çocuğu 18 yaş altı olduğu tespit edilmiştir ve vakalarda çocukların en çok cinsel şiddete maruz kaldıkları görülmektedir. Bu veri ışığında kadına yönelik şiddet vakalarının bir kısmı aynı zamanda çocuğa karşı şiddet ve çocuk hakları ihlali olarak da yorumlamak gereklidir. 13 haberde şiddet uygulayan kişinin yaş bilgisine erişilmiş, buna göre incelenen vakalarda en küçüğü 16, en büyüğü 57 yaşında olan erkekler tarafından şiddet uygulandığı ortaya çıkmıştır. İki vakada şiddet uygulayan kişiler, cinsel şiddet, 18 yaşın altındadır. 4 vakada bakım merkezlerinde yaşanan ihmal ve kötü muamele haberleştirilmiş, merkezlerde farklı yaşlardan engelli bireylerin kaldığı ifade edilmiştir. Zihinsel engelli ve psikososyal engelli çocuklar, tüm engel gruplarına göre şiddet ortamında en dezavantajlı kalan grupları oluştururken, bu gruplar 4,6 kat daha fazla cinsel şiddetin mağduru olmakta ve 3 kat daha fazla zorbalığa, akran ve yetişkin şiddetine uğramaktadırlar. Yapılan detaylı haber okuma sonucu, toplam 40 haberin 23 tanesinin doğrudan mahkeme kararı neticesinde yazıldığı tespit edilmiştir.